Siber saldırıların finansal sektöre etkisi nedir?
Aslında şöyle, siber saldırılar bildiğiniz üzere üç farklı motivasyonda yapılıyor. Biri şirketlerin itibarını kaybettirmek, ikincisi finansal fayda, üçüncü ise devletler arasında olan devletlerin kritik altyapılarını ulaşılmaz hale getirmek. Sunumumda da bahsetmiştim. Ortalama saniyelik dosya kaybı 44 olarak global raporlarda belirtiliyor. Ve şöyle bir detay vardı. Eğer siber güvenlik bir ülke olsaydı Amerika ve Çin'den sonra gelecek üçüncü ekonomisi büyük bir ülke olurdu. Yani bu ifadeden de anlayacağımız gibi aslında siber güvenlik verinin kıymetli olmasından kaynaklı, verinin sürekli artması ve hayatımıza giren akıllı teknolojilerle birlikte çok artıyor. Bu da siber güvenlikte artı bir teşvik oluşturuyor diye düşünüyorum. Yani finansal etkisi aslında siber güvenliğe yapılacak yatırımdan daha yüksek diyebiliriz.